Allah'a bilgisizlik içinde kulluk eden kimsenin bozduğu, yani bilgisiz, yolu yordamı bilmeyen, tasavvufta büyükler ne diyor? Eşdeğer, yolun usulünü bilmeyen Allahu Teala'nın vuslatından mahrum olur. Usule uyacak. Kılığınla, kıyafetinle, duruşunla, bakışınla, hizmetinle, gelişinle, gidişinle, her şeyinle, teslimiyetinle, muhabbetinle bileceksin ki bu yolda yol alacak. İşte Efendimiz de ne diyor? Bilgisizlik içinde kulluk eden kimsenin bozduğu düzelttiğinden çok olur. Onun için bilgisiz kimse bir kere, bilen kimse ise 7 kere azap görür. Bilenin mesuliyeti daha fazladır buyurmuştur. Bilgisiz neden öğrenmedin diye azap görürken, bakın, siz kimse neden öğrenmedin diye azap görürken, bilen kimse ise bildiğini neden uymadın diye azap görecektir. Biri bilmediğinden, diğeri ise bildiği bilip de yapmadığından. Evet, öğrenen öğrendiğini uygula ve başkasına da öğret. Çünkü sana bütün hayırları getiren bu üçünün birleşmesidir. İlimden bir konuyu öğrenip başkalarına öğrettiğin zaman iki sevabın olur. Öğrenip öğrettiğin zaman iki sevabın olur. Bilmediğin sevabı öğretmenin sevabı. Hem bilmenin sevabı, bir de öğretmenin sevabı. İki sevabı alırsın. Yani dünya karanlıktır. Bilgi ise bu karanlık içinde nedir? Bir ışıktır, aydınlıktır. Evet. Allah'ın veli kullarına gönderdiği elçi rahmetiyle, bakın, Allah'ın veli kullarına gönderdiği elçi rahmetiyle, lütfuyla, nimetiyle, nimetleriyle, ilhamıyla, onların kalp ve sırlarına bakmasıyla ve onlara yakınlaşmasıyla bizzat kendisidir. Veliler onun uyanıkken gördükleri gibi uyurken de kalp gözleriyle, bakın, veliler onu uyanıkken, yani Rabbil Alemin uyanıkken gördükleri gibi uyurken de kalp gözleriyle sırlarının arılığı ve duruluğu ile ve uyanıklık hallerinin sürekliliği ile görürler.
Ey cemaat! Hazreti Pir burada sohbeti bitiriyor. Ey cemaat! Nasihat ediyor burada bize. Allah'ı ve veli kullarına tanımaktan sizi alıkoyan şey dünya tutkunuzdur. Bakın. Ey cemaat! Allah'ı ve veli kullarını tanımaktan önce Allah'ı, sonra veli kullarını tanımaktan sizi alıkoyan şey dünya tutkunuz, dünyaya karşı olan hırslı oluşunuz ve dünyanızı arttırma sevginizdir. Yani bağlılığınız, tutkumuzdur. Gelin ahireti hatırlayın ve dünyayı güzellikle bırakın. Yani Hazreti Pir diyor ki güzellikle bırakın. Güzellikle diyor bırakmazsan diyor bu dünyadan iki yakan bir olmadan ayağın kayıp gidersin diyor. Ya iyilikle seç bu işi diyor ya da elin ayağın kayarak gidersin diyor. Rabbim ayağınızı sabit eylesin.
Amin.
Allah'ım kerem ve güzellik ve cömertlik senin sıfatlarındadır. Allahu Teala'nın kerem ve güzellik ve cömertlik sıfatlarındadır. Biz de Ya Rabbi senin kullarınızız. Bize de o sıfatlarından bir zerrecik olsun ver. Amin.
Amin.
Bakın bir zerrecik olsun diyor dahi Hazreti Pir Rabbil Alemine dua ediyor. Neyle ilgili? Cömertlikle ilgili. Neyle ilgili? Keremle ilgili. Neyle ilgili? Güzel ahlakla ilgili. Rabbim bizleri cömertlerden eylesin, kerem sahibi eylesin, güzel ahlakı olanlardan eylesin.
Amin. Amin.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet değerli dostlar, bir dua yapalım inşallah. Malum ay kaçı bugün?
16.
16. Dün neydi?
15.
15 Temmuz değil mi? Bundan 4 yıl önce ülkemiz bir imtihanla baş başa, musibetle kaldı değil mi? Rabbil Alemin bizlere elhamdülillah hamdolsun bu musibetten ne yaptı? Kurtardı, feraha çıkardı. Rabbil Alemine sonsuz şükürler olsun.
Amin.
Bu olaylar her daim Batı'nın bir oyunudur. Bunu böyle bilelim.
Kimisi o gece canını feda etti, değil mi? Dışarılara çıktı. Kimisi de bankamatik ya da ekmek ya da benzin kuyruğuna gitti. Ülke elden gidiyor, namus elden gidiyor, bayrak elden gidiyor, din elden gidiyor. İman zengin neydi? İman, vatan sevgisi imandandır. Herkes o gece nerede olduğunu bir düşünsün. Ya da ne durumda olduğunu düşünsün. İmanı olan insanlar ne yaptı? Vücudunu siper etti, değil mi? 250 mi? Yakın takriben vatandaşımız memur olsun, işçi olsun, iş adamı olsun, öğrenci olsun, memur olsun, bayan olsun, erkek olsun, çocuk olsun, değil mi? Canlarını feda ettiler. Rabbim hepsinden gani gani razı olsun.
Amin.
Rabbim hepsine rahmet eylesin.
Amin.
Tüm şehitlerimize tabii.
Amin.
Tüm şehitlerimize Rabbim gazilerimize de rahmet eylesin.
Amin.
Vefat edenlere rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Hasta olanlara da tedavi görenlere de Rabbim Şafi adı hürmetine acil şifalar nasip eylesin.
Amin.
Rabbim inşallah bu günleri tekrar bizlere yaşatmaz. Bu bir oyundu, bu bir tezgahtı, öyle mi? Ve din adı altında yapıldı. Bakın, din adı altında yapıldı. Bizi en çok üzen şey oydu. Rabbim ne yaptı? Tuzaklarını bozdu, oyunlarını Ebu Cehil'in başına, Ebu Leheb'in başına geçirdiği gibi o hainlerin başlarına da ne yaptı ve işbirlikçilerine de onlara alet olan, hizmet edenlerin de ne yaptı? Başına geçirdi. Çok iyi hatırlıyorum dostlar, arkadaşlar. Takriben saat kaçtı? 10 muydu? 11 miydi? Kaçtı? O basın açıklaması yapıldığında 10 gibiydi.
10 gibiydi canım.
İlk aklıma gelen üstadımı aradım. Seydi Hazretlerini. Dedim, üstadım, şeyhim, Seydam, malum durum böyle böyle, emriniz nedir? Ne yapalım? Bakın, ilk dediği şey ve tek dediği şey Seydi Hazretleri şu oldu arkadaşlar. Devletinize sahip çıkın dedi. Bak, devletinize. Devlet gitmiş olsaydı Ben başka görüşlü de olabilirdim. Sen de olabilirdin. Öteki de olabilirdi. Ama ne yaptık? İnancımız, görüşümüz siyasi, dinimiz, ırkımız, mezhebimiz, değil mi? Ne olursa olsun hepimiz bir araya geldik. Ne yaptık? Devletimize sahip çıktık. Devlete sahip çıktığımız için de bayrağa da sahip çıkmış olduk. Vatana da hepsine sahip çıkmış olsaydık. Devlet gitmiş olsaydı, ele almış olsalardı, bakın inanın darbe kesin olmuştu. Ama ne yaptı bu halk? Aşk. Bakın bu insanlar bizi topla tüfekle yıkamayacağını arkadaşlar öğrendiler. Bizim imanımızı alırlarsa, imanımızı zayıflatırlarsa, inancımızı zayıflatırlarsa bu ülkeyi ele alırlar. Ne zaman alırlar? Allah muhafaza, Kur'an'dan, sünnetten uzak olursa o zaman işte inanç da gider, itikat da gider. Ne yapacağız? Kur'an'a, sünnete sahip çıkacağız. Yaşayacağız, yaşatacağız. Günlerce tekkeleri açmadık değil mi? Sohbet yapmadık. Kimileri dışarı dahi çıkmadılar. Sözde İslami kimlikleri var onların da. İsim önemli değil. Onlar kendini biliyorlar. Biz ne yaptık? Genel halk imanı olanlar günlerce sabaha kadar ne yaptık? Nöbet tuttuk değil mi? Nöbet. Niye? Bu ülke elden gitmesin diye. Bu bayrak direkten inmesin diye. Bu ezanlar minarelerden susmasın diye. Kimsenin namusuna, ırzına dokunmasınlar diye. Rabbim hepsini oynayanların birbirine düşürsün. Hem dünyada hem ahirette onları hak ettikleri Rabbil Alemin cezasını versin onlara.
Amin.
Hani şu diyemiyoruz. Rabbil Alemin işine de karışacak değiliz. Rabbil Alemin ne yapacak? Ne hak ettiyse verecek. Evet, dua edelim inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bütün ümmeti Muhammed'i bizle affeyle ya Rabbi.
Amin.
Sağlık, sıhhat, af ve afiyet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi vakti şeriflerimizi hayır eyle.
Amin.
Dostlarımızı şad eyle.
Amin.
Düşmanlarımızı kur zabur eyle.
Amin.
Hayırlarımızı fetheyle ya Rabbi.
Amin.
Şerlerimizi def eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu cemaatimizin çoluğunu, çocuğunu, kabayını, aşiretini Ya Rabbi salihlerden, salihalardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına borçlarını ödeme kolaylıkları nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi buralardan ayrılmadan, dağılmadan bu sohbetleri izleyen kardeşlerimizin, ümmeti Muhammed'in annemizi, babamızı, evlatlarımızı, sevdiklerimizi Ya Rabbi affettiğin kulların zümresine dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ne hayırlı muratlarımız varsa nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi bütün kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmet-i Muhammed'e birlik, beraberlik nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletimizin üzerinde, İslam alemi üzerinde oynanan oyunları oynayanları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi.
Amin.
Şeyhlerimizin, üstadlarımızın derecesini âli eyle ya Rabbi.
Amin.
Makamlarını yüksek eyle ya Rabbi.
Amin.
Üstadımızın da ya Rabbi Urfa'ya açacağı medresenin tez zamanda hizmete girmesini ya Rabbi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Maddi manevi kolaylıklar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hapishanelerde olan ya Rabbi kardeşlerimize beratlarının kavuşmasını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hastalara şifalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bekarlara ya Rabbi salih saliha eş nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlat sahibi olmak isteyenlere de tez zamanda hayırlı evlatlar, zürriyetler nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Kabirlerini bir nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi amel defterimizi sağ elimizden almayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sırat-ı müstakimden şimşek gibi geçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bir an dahi bizleri açıp kapayınca kadar nefsimizle bizleri baş başa bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi nefsimizin şerrinden, nefsi şeytanlaşmış insanların şerlerinden, ins ve cinlerin şerlerinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi şu anda evlerinde Ya Rabbi bu dualara amin diyen, bu cemaatimizin de amin diyen kardeşlerimizin, ihvan kardeşlerimizin şu anda kalplerinde şu duam da söylenseydi, bu dileğime de dua edilseydi dedikleri o dualarında amin diyoruz ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi, icabet eyle ya Rabbi. Allahümme lenesselike tamamen nime ve devamel afiye Vel hayatime velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlarımızın fethi, şerlerimizin defi için, dualarımızın kabulü için, ümmeti Muhammed'in sağlık, sıhhat, afiyeti için, ölmüşlerimizin ruhu için, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu için, Ya Rabbi hasreten ille de senin rızan için, Allah rızası için El Fatiha temal salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Rabbim bizden, hepimizden razı olsun.
Amin.
Rabbim gönlünüze, kalbinize ne hayırlı muradınız varsa nasip eylesin.
Amin.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Rabbim bizleri kimseye muhtaç ettirmesin.
Amin.
Kimseye boyun büktürmesin.
Amin.
Kimseye el açtırmasın.
Amin.
Rabbim sağlık, sıhhat, af ve afiyet nasip eylesin inşallah.
Amin.
Allahu Teala'ya emanet olun. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.